Bir kadının bir erkeği tarif ederken kullandığı sıfatlarla bir erkeğin bir kadını tarif ederken kullandığı sıfatlar birbirinden tamamen farklıdır. Ama kadın olmayan birisi için bir kadının ne istediğini çözmek gerçekten çok zor. Olduğu için siz birbirinizi gayet güzel anlıyorsunuz. Ama bizde bundan bir tane var. Kadınlar erkekleri kişilik özelliklerine göre tarif ederler genelde. Erkekler kadınları fiziksel özelliklerine göre tarif ederler ve haliyle ortaya farklı resimler çıkar. Her akşamüstü bekledim yollarını. Elbet bir gün biz yuva kurarız derken bir gece ansızın terk ettin beni.